Bugün sizlere mikropları ve zararlarını anlatacağım. Mikroplar...
Babişko, iyi çalıştın değil mi? İyi ezberledin mi?
Merak etme, dersime iyi çalıştım. Güzel bir konuşma olacak.
Zeytin, Zeytin nerede?
Hop! <laughs> Zeytin geliyor. Hop! Hoppa! Günaydın.
Günaydın Zeytin.
Aa, limon ne bu hal? Süs püs, saç baş.
Sunuculuk yapacağım. Tabii ki süslenmem gerek. Her şey hazır. Değil mi Babişko?
Sen hiç merak etme.
Evet.
Bugün okulun en popüler kızı sen olacaksın.
Ya.
Popüler mi? <laughs> Popüler.
Yapmasana Zeytin.
Sen. <laughs>
Hadi Babişko, gidelim artık.
Biraz sakin olur musun Limoncuğum?
Endişelenme, her şey kontrol altında.
Ama ya bir şeyler ters giderse?
Ne ters gidebilir ki?
Ay!
Eyvah, hıçkırık tuttu.
Geçer ama birazdan. Hıçkırıktan ne olur?
Geçmez. Benim hıçkırığım 3 gün geçmez. Bir seferinde sıcak çorba kafama geçmişti.
Aa, bak onu ben de hatırlıyorum.
Bir seferinde de sevgililer gününde... Bir seferinde de dondurma... Dondum.
Ay!
Eyvah, rezil olacağım bütün okula. Rezil olacağım. Bakıyorum çok eğleniyorsun Zeytin. Halbuki ben okula rezil olacağım.
Tamam, ben şimdi hallederim.
Sunucu sen misin? Evet, sunucuyum. Ne olmuş
Çok komikmiş.
Korkuyorum çıt çıt, çok korkuyorum.
Ne yapacağız Zeytin? Baksana, Babişko bile korkuyor artık.
Bence yeteri kadar korkmuyor. Hıçkırığı korku geçirir. Ve Babişko korkmalı.
Ha? Evet, Babişko korkmalı. Ay, ama çok da korkmamalı.
Ne yapmalı? Ne yapmalı?
Buldum, kostüm deposu.
Hı? Hı? Ay!
Ne yapacağız? Çıt çıt kızı bütün okula rezil edeceğim.
Bir sakin ol. Sen ezberlemeye devam et. Ben sana bir çay getireyim.
Aa, bu da nereden çıktı şimdi ya?
Hı?
Oo, neler oluyor?
<laughs>
Amanın yahu.
Hop.
Ha? Siz miydiniz yahu? Ben de korkudan küçük dilimi yutacaktım az daha.
Aa, Babişko'nun hıçkırığı gitmiş.
Hı? Ha, evet evet gitmiş.
<laughs> Yaşasın, yaşasın.
Harika!
<laughs> Korksun
Hıçkırık kesildi.
Korksun bizden hıçkırıklar.
bizden hıçkırıklar, korksun bizden tüm mikroplar.
Korksun bizden tüm mikroplar.
Bir dakika, bir dakika. Ne diyordu Zeytin? Hop hop mikrop, kop mikrop. Hop hop
Hop hop mikrop,
Hop hop mikrop,
mikrop, kop
kop
kop mikrop,
mikrop.
mikrop.
Krop, mikrop.
hop hop mikrop.
O eyvah. Oo.
Ha.
Aa.
Eyvah, geliyorlar. Mahvoldum ben. Ne yapacağım, ne yapacağım?
Sızlanmayı bırak limon. Ne o öyle prenses gibi?
Prenses mi? Buldum. Geçen seneki Prenses Canavara Karşı tiyatrosunu hatırlasana. <laughs>
Nasılım ama?
Çok korkunç oldun Zeytin. Babişko bu defa kesin korkacak. Hadi gidelim.
Ah sen ne komiksin Zeytin. Hıçkırık geçsin diye kılık değiştirip mikrop mu ol?
Ama ben canavarım. Mikrop değilim ki.
Basbayağı bir mikrop olmuşsun Zeytin. Üstelik de çok komik bir mikropsun. <laughs>
Ama ne yazık ki bu mikro da işe yaramadı. Limonu rezil edeceğim okula. Kızıma layık olamayacağım.
Ama sen dünyanın en komik hıçkıran babişkosusun. Sen bir hıçkırdın mı bütün mikropları korkutursun.
Hey, hop hop mikrop kop mikrop.
Buldum.
Ne yapacağız?
Sen de babişkoyla sahneye çıkıyorsun Zeytin.
Nasıl? Niye ki?
Sağ olun, sağ olun. Bu akşam Bizlere mikropları anlatmak üzere bir gönüllü sağlıkçı var aramızda. Şimdi alkışlarınızla konuşmacımız Babişko. Ve şimdi de karşınızda mikrobumuz Hıç.
Bugün sizlere anlatacağım. Lar bizleri hasta etmek için uygun zamanı kollarlar. Mikrobumuz vücuda girer ve sinsi sinsi dolaşır.
Hop hop mikrop kop mikrop. Ama bağışıklık sistemimizi güçlendirirsek, aşılarımızı zamanında olursak, hıçkı vücudumuzdan serur atarız. Evet, gecemizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Zeytin beni yakalayamaz ki. Zeytin beni yakalayamaz ki. Ha?
Yakalarım, yakalarım. <laughs>
Çocuklar. Çocuklar, ne yapıyorsunuz siz öyle?
<laughs> Spor yapıyoruz anne.
Öyle spor mu olurmuş? Hop oraya, hop buraya. Başım döndü vallahi.
Beni yakalayamaz ki.
Çok alerjimiz var Çıt Çıt teyze.
Madem öyle, hadi bir koşu tavan arasına gidin de benim oklavamı bulup getirin. Enerjiniz boşa gitmesin.
Tamam anne.
Ay!
Oo, burası ne kadar karanlıkmış böyle. Ha.
Annemin oklavası nerede acaba?
Ha. Ha? Bak, burada mutfak malzemeleri var. Kesin bu kutunun içindedir.
Bakayım.
Lan bu değil, bu değil, bu da değil. Buldum, bu. Hadi inip oyun oynamaya devam edelim. Hoppa. <laughs>
Tamam. Ha? Vay canına. Bu da ne?
Ha?
Bir madalya.
Ha? Madalyama bakayım.
Üzerinde de babamın resmi var. Sence bu madalyayı nasıl kazanmış olabilir?
Kesin bir spor dalındandır. Ödüllü sporcu Babişko. Harika. <laughs>
Demek ki babam başarılı bir sporcuymuş.
Hı hı.
Muhteşem.
He?
Ve Babişko'dan yeni bir rekor. Bu rekoruyla Babişko birincilik kürsüsüne çıkıyor ve altın madalyayı alıyor.
<laughs> Sporcu olmaya karar verdim Zeytin. Bir sporu süper yapıp babam gibi ben de madalya alacağım.
Hı? Bu harika bir fikir Limon. Ben de senin antrenörün olurum.
Aa, tamam. Hangi sporu yapsam acaba?
Bakalım bu konuda çok ama çok yetenekli misin?
Umarım öyleyimdir. At bakalım topu. Oy, ay, oy, oy.
<laughs> Gol! Gol!
Tamam, tenis olsun o zaman. Aa,
Teniste kesin çok iyisindir canım.
ha, ha, ha?
<laughs>
Vurdum, vurdum, vurdum. Vuracağım, vuracağım, vuracağım.
Hop! Hop! Ay. Oy. Limon, istersen vazgeçelim.
Hayır, ben eminim. Kesinlikle çok iyi yaptığım bir spor dalı var. Sadece henüz hangisi olduğunu bilmiyorum.
Angard!
Hissediyorum. Bu sefer başaracağım sanki.
Bunu becerebileceğine eminim. Hem golf çok eğlenceli bir spor.
Bence de.
Hazır mısın?
Hazırım.
Ha?
Gitti golf topum.
Kesin senin sporun bu Limon. Sırıkla atlama. Bak göreceksin. Kesin bu.
Emin misin?
Eminim. Hadi Limon, göster kendini. Hadi hadi.
Aa, Limon, ne oldu? Neden suratın asık tatlım?
Nasıl olmasın babişko? Senin gibi bir sporcunun kızıyım. Ama hiçbir sporu beceremiyorum.
Benim gibi mi? Sporcu mu? Ha?
Evet, sabah tavan arasında madalyanı gördüm.
<laughs> Baban o madalyayı bir spor dalından almadı ki Limoncum.
Peki neden aldı?
Şeyden, bir tür zeka oyunu diyelim.
Satrançtan mı?
Evet, onun gibi bir şey işte.
Yazlıktaki tavla turnuvasını kazanmıştı baban. O gördüğün onun madalyası.
Ha.
<laughs> Hadi bakalım kemik. Hoppa. Evet, işte bu. Öğren de gel.
Sahi mi babişko? Yani başarılı bir sporcu değil miydin?
Tavla da bir nevi spor sayılır.
Hı hı.
Tamam, belki iyi bir sporcu değildim ama iyi bir tavlacıydım. Bileği az çalıştırmadım o turnuva için.
Sana uygun sporu buldum Limon. Boks.
Boks mu?
Hı?
Yok yok, biraz dinlenmek istiyorum.
<laughs>